Bu hafta ilkini gerçekleştireceğimiz e, Çıkış Tüneli adlı programında ikinci amatör kümelere yer vereceğiz. E, ilk olarak Ayazağa'dayız. Şişli temsilcisi Nilüfer Gökay Spor Kulübü bizlerle birlikte idmanına geldik. Şu anda Ayazağa Atatürk Stadı'ndayız. Ee, yanımızda takım kaptanları, takımın futbolcusu ve aynı zamanda hem faal olarak futbolda oynayan ve takımın e, antrenörlüğünü yapan Hasan Tanış var. Önce biz e, Hasan hocamıza dönmek istiyorum ben. E, Hasan hocam, e, bize takımın e, genel kısa bilgilerini bir aktarırsanız tak, e, kulüple ilgili.
Tabii. Ee, öncelikle e, bize bu programda yer verdiğiniz için e, Çıkış Tüneli programına ben teşekkür ederim. Takımım ve kulübüm adına, e, kulüp başkanımız İsmail Çakır adına. E, kısaca takımdan değinmek gerekirse kulübümüz iki bin yedi yılında aynı zamanda okul olan, yani yirmi birinci Yüzyıl Vakfı Nilüfer Gökay Spor Kulübü olarak faaliyetine, spor kulübü olarak faaliyetine başlamıştır. E, bunda okulun müdür yardımcısı aynı zamanda kulüp başkanlığımızı yapan İsmail Çakır hocamız e, öncülüğünde kurulmuştur. E, biz de kendisiyle iki bin dokuz iki bin on sezonunda çalışmaya başladık. E, ikinci amatör A takım düzeyinde çalışmalarımız başlamıştır. Kulübümüz aynı zamanda karatede, basketbolda, voleybolda ve e, minik futbol takımlarında altyapı kategorilerinde mücadele etmektedir. E, dediğim gibi ikinci amatör kulübümüz olarak iki yıl önce kurulmuş bir kulübüz. E, bunu da kendisine fikir olarak İsmail hocama ben getirdim. E, buradaki bizim amacımız Ayazağa'da bulunan gençlerimizi, abilerimizi, futbolu bırakmış olan, içinde uhde kalmış olan, aynı zamanda bunları bir araya toplayıp e, genç kardeşlerimize de birlik ve beraberlik içinde aynı çatı altında, aynı çatı altında ve aynı e, hedefe doğru mücadele ettirmek istediğimizden böyle bir girişimde bulunduk. Geçen sene e, sırf yani full Ayazağa'lı olarak e, on yıl, on beş yıl futbolu bırakmış olan çok cüzi bir e, rakamlara takımı kurduk ve on bir takımlı grupta yedinci olduk. E, bu sene de e, Ayazağa potansiyel olarak çok büyük bir e, yani kozmopolit bir ilçemiz oldu. E, iki takımımız var, Ayazağa Spor'umuz ve Ayazağa Esen Spor'umuz. E, üçüncü takımda ister istemez insanlar artık hedef istiyorlar. Biz de bu doğrultuda, ben de faal futbol oynadığım için Kuştepe Spor'un kalecisiydim bu sene. Doğma büyümede Ayazağalıyım. Çevremiz olduğu için kendi arkadaşlarımı, askere giden, e, süper amatör ve birinci amatörde oynayamayan, Ayazağa Spor'da çeşitli nedenlerden dolayı oynayamayan bu sene gol kralı olan Ferdi kardeşimizi alarak, e dışarıdan da iki üç tane abimizi alarak, Serkan Yılmaz abimiz keza burada, Veysel abimiz ve kaleci Abdullah abimizi alarak e, böyle bir takım oluşturduk. E, şu an ligin başlamasına bir hafta kaldı. E, istediğimiz şekilde gidiyor. on iki tane e, hazırlık maçı yaptık. E, bunların iki iki maçımız mağlup olduk. E, son dokuz maçta sekiz galibiyet ve bir beraberlik aldık. E, beşinci grupta oynuyoruz.
İlk maçımız Okyanus Spor'la Güngören Stadı'nda oynayacağız. İnşallah da orada iyi bir başlangıç yaparak bu takımı birinci amatör kümeye taşımak en büyük hedefimiz. Ee, ben bu hedefe giderken şunu kısaca belirtmek istiyorum. Başta İsmail Çakır hocama, yani bize inanılmaz bir katkı sağlıyor. İnanılmaz destekleri var. Yani bu inanılmaz imkansızlıklar içindeyiz ayrıca. Başta ona, burada kendisi yok ama sizin e, kanalınızda ona teşekkürlerimi ve minnet minnet borcu olarak şükranlarımı sunuyorum. Aynı zamanda e, Ayazağa Spor A takım sorumlusu, altyapı sorumlusu, e, Ayazağa Spor'un şu an her şeyi olan, e, bizim benim de şahsen yetişmemde inanılmaz katkıları olan e, Öz abimden de öte Asım Tiryaki hocama, Tuncay Tokel hocama ve kardeşime, Emre hocama da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yani onların desteğiyle şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, ben takımdaki kaptanlara ve futbolculara da döneceğim ama öncesinde size birkaç soru daha yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Şu anda idmanlarını yaptığınız Ayazağa Spor'un Ayazağa Atatürk tesislerindeyiz.
Evet.
E, aynı zamanda Mustafa Sarıgül tesisleri olarak da biliniyor. E, burada idman yapmanızda herhangi bir sakınca e, ile karşılaştınız mı? Zorluklar oluyor mu e, tesisleri kullanmada, tesislerin imkanlarını e, ne bileyim kullanmada falan?
Tabii şöyle cevap veriyorum. Çok güzel bir soru. Aslında bizim de tam yaramıza tuz bastınız. Şöyle bir durum var. Ee, yine söylediğim gibi faal futbol oynadığım için genelde belediyelerin ilçelerindeki takımlarda, yani örnek olarak Kağıthane olur. Bir, yani birçok belediye, Esenyurt'a gittik deplasmana maçı. Bu takımlar üç gün idman yapabiliyor kendi tesislerinde. E, Şişli'de ne yazık ki böyle bir şey yok. E, faal olarak Feriköy Stadı ve Ayazağa Atatürk Stadı var. Ayazağa Spor buradan tabii ki faydalanıyor. Çünkü gündüz idman yapıyor. Burası şu an özel işletme olduğu için biz e, burada e, para vererek idman yapıyoruz. Yani bu da bizi aslında hem üzüyor hem anlayışlı karşılamaya çalışıyoruz. Yani özel işletme ama hani insan bir yerde anlayış bekliyor. Sonuçta amaç spor yapmaksa, Ayazağa gençliği için daha ilerlerde ortak paydaysa hedefimiz, burada insan destek bekliyor ve biz e, bu destekten şu an mahrumuz. Bunun da birçok nedenleri var. Kendilerine göre haklı nedenleri var ama e, biz de işin aslı şudur yani. Bunu e, biz sıfır maliyetle kurulmuş, hatıra gönlüne kurulmuş, sadece transfer parası ödeyebilen ve onu da birçok zorlukla toplayabilen bir takımız. Aynı zamanda bunun yanında hedefi olan bir takımız kendi içimizde. E, bu sahaya şu an biz idman başı elli T L para veriyoruz ve bunun verme nedenimiz işte e, Serkan abimizin biraz durumu iyi, o veriyor yüzde otuzunu. Geri kalanlarını bizler tamamlıyoruz. Genç kardeşlerimiz bir T L veriyor, ben on T L veriyorum. Böyle idman yapıyoruz. Haftada iki gün çalışabiliyoruz.
Yani futbolcular para almıyor, hatta cebinden idman için para veriyor.
Yani kesinlikle öyle yani. Hani bunda bir şey abartı yok. Bir aa biz böyleyiz işte hani bizim durumumuz değil. Bu gerçek. Acı bir gerçek. Hani keşke böyle olmasa, keşke farklı imkanlar olsa. Ben bu doğrultuda buradan Sayın Belediye Başkanımız, yani sporun yanında, sporcunun da yanında birçok hizmetleri oluyor.